Şanlıurfa Sembol nokta com. Taraftar değiliz, haberciyiz.
Eyvallah. Hı,
Sayın basın mensupları, değerli misafirler ve sevgili mikro kredi ailesi. Hepiniz hoş geldiniz. Balıklar olur ve buna benzer turşu vesaire vesaire dalında çalışan bacılarımız var. Onlar geç kalmasınlar diye sağ olsunlar Sayın Başkanımızın önerisiyle bayramdan hemen sonraki döneme aldık. Bizim mikrokredideki amacımız iki yönlü. Ekonomi boyutta size bir kredi vererek, bunu işleterek, çalıştırarak para kazanmanız, aile bütçenize katkıda bulunmanız, çoluk çocuğunuza okul harçlığı vermeniz. Diğer boyutu ise yine Sayın Başkanımızın desteğiyle tertiplediğimiz seminerler, konferans, yaşama, sosyal yaşantıya bir sıcaklık kazandırmak, bacılarımızın diyaloglarını biraz daha arttırmak. Öte tarafta varsa bir sıkıntı bu bağlamda, yaptığınız işlerle ilgili, yaptığınız çalışmalarla ilgili kızlarımız aracıyla bana, ben de Sayın Başkanımıza ulaşarak onu gidereceğiz inşallah.
Beyefendiler, yönetim kurulumuzun çok değerli üyeleri, çok değerli basın mensupları, hepinize saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağ olun. Sağ olun. Sayı inşallah bugün de yani yüz arkadaşımıza verdiğimizde bin altı yüz olacak ve hedefimiz iki bin beş yüz.
Ve e, çok samimi olarak söylüyorum, bu başkanınız sizlerle gurur duyuyor. Çok daha güzel şeyler yapacağız. Sizlerle beraber Urfa'mızın sesini Türkiye'de artık töre cinayetleriyle değil, artık iş kadınlarıyla en iyi şekilde sizler temsil edeceksiniz. Sizlerle bizler, kardeşleriniz, kocalarınız, çocuklarınız hep gurur duyacak. Ve o kadar güzel işler yapıyorsunuz ki sizleri kutluyorum. Bakın tam zamanıydı. Sağ olun. Esas bu alkış size. Yani kahramanlar sizlersiniz. Şimdi çok samimi olarak bu kardeşiniz, bu ağabeyiniz e, sizlere destek vermekten gurur duyuyor. Çünkü bu desteği verdiğimizde Urfa'mıza kat ve kat geriye dönüyor. Ben bunu görüyorum. Yarın inşallah bu aldığınız çok cüzi paralarla isot çıkaracaksınız, salçaları yapacaksınız, efendim kurutulmuş kabaktır, efendim e, patlıcandır, biberdir. Bunları kurutacaksınız ve satacaksınız. Satamadığınız konular olursa, malzemeler olursa yine belediye olarak Hakkı Bey'e gerekli direktifi veriyorum ve o malzemeleri biz alacağız, sizin adına, adınıza biz satacağız. Ama inanıyorum ki, bakın rahat etmenizi istiyorum. Bir defa çok cesur olacaksınız. Çok böyle kendinizden emin olacaksınız. Niye emin olacaksınız? Çünkü sizi destekleyen çok değerli arkadaşlarım var. Hakkı Bey var ve çok değerli kızlarımız var. Ve çok değerli sevgili eşim var. Yönetim kurulu üyeleri var. Onlara bir alkış lütfen. Onlara bir alkış. Yani biz, biz sizlerle beraberiz. Biraz önce Hakkı Bey çok güzel şey bahsetti. Sadece para kazanmanız değil, sizin sosyal ve kültürel olarak etkinliklere katılmanız da biz belediye olarak en önemli görevlerimiz arasında addediyoruz. İşte daha önce Bursa'ya gitti arkadaşlarımız, şimdi inşallah Denizli'yi planlıyorlar. Denizli'ye gideceksiniz. Daha önce Suriye'ye gittiniz, Antep'e gittiniz, Mardin'e gittiniz, İstanbul'a gittiniz. Bundan sonra bunlar daha hızlı bir şekilde devam edecek. Ve ödül sistemine inşallah geçeceğiz. En fazla para kazanan kim? Bu ailede en başarılı olanlar kim? Bu ailede en başarılı bir şekilde belediyesine sahip olanlar kim? Bunları tespit edeceğiz ve çok farklı şekilde sizleri ödüllendireceğiz. Bu konuda evvelallah başkanınız ne söylemişse hep size o sözü yerine getirmeni şu anda ben de gururlu yaşıyorum arkadaşlar.
Allah'ın izniyle hep beraber olacağız. Gezilerdir, efendim görmediğiniz yerlerdir, pikniklerdir ve siz para kazandıkça ben bir görüyorum bunu. Kocalarınız, çocuklarınız sizden o kadar memnunlar ki zaman zaman işte bir araya geliyoruz çocuklarınızla, kocalarınızla, değil mi? Ramazan'da bir aradaydık ve ne kadar size saygılı olduklarını gördükçe inanın, inanın bir erkek olarak ben sizlerle gurur duyuyorum. Onun için kocalarınızı da yürekten alkışlıyorum. Çocuklarınızı da yürekten alkışlıyorum sizleri.